Geçtiğimiz Çarşamba günü CHP Kırklareli İl ve Merkez İlçe Başkanlığı tarafından Geleneksel Halk Toplantısı yapıldı. İl Başkanı Gürcan Saatçı ve Merkez İlçe Başkanı Özgür Uygul Başkanlığında gerçekleşen toplantıya partililer yoğun ilgi gösterdi. Toplantının açılış konuşmasını yapan Özgür Uygul, gündem değerlendirmesi yaptı. Ardından söz alan önceki dönem Kırklareli Kent Konseyi Başkanı Ali Çakır, milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı.
Birlikte ve huzur içinde yaşamak istiyoruz. Acılar varsa paylaşacağız. Kutlu günlerimiz varsa neşeleneceğiz. Beraber olmak, birlikte olmak, bu ülkenin geleceğini birlikte inşa etmek hepimizin boynumuzun borcudur. Toplumu ayrımlaştırmak ve kavga ettirmek kadar tehlikeli bir şey yoktur. Böyle bir devlet yönetimi olmaz. Ölürsünüz ama bayrağınız elinizde ölürsünüz.
Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüz ve sokaktaki seçmen yeni siyasetçiler görmek istiyor. Muhalefet olmaktan iktidar olmaya geçiyoruz. İcracı konumda olacağız. Eleştiren kısımdan üreten kısma geçeceğiz. Yeni sistemde artık üreten nitelikli siyasetçilere ihtiyaç var. Ben de bu beklentiler doğrultusunda sizlerin huzurundayım. Bugün karşınıza 15 yıldan beri severek, bir o kadar da keyif duyarak üstlendiğim akademisyen Ali Çakır kimliğimi arkamda bırakarak bir milletvekili aday adayı olarak çıktım. Yüksek lisansımı 2007 yılında Sakarya Üniversitesi'nde İşletme Anabilim dalında yaptım. Doktoramı 2017 yılında Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da Kütüphane Çalışmaları ve Bilgi Teknolojileri Üniversitesi'nde bitirdim. İkinci lisans eğitimimi olan Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümüne geçen yıl başladım. Avrupa Birliği başta olmak üzere birçok projede koordinatör, uzman, danışman, araştırmacı olarak çeşitli görevlerde bulundum. Kent Konseyi Başkanlığı yaptım. Kırklareli Ortak Akıl Derneği'nin kurucu başkanıyım. Hepimizin yüreğinde Cumhuriyete, hukukun üstünlüğüne ve laikliğe olan sarsılmaz inanç ve bağlılık var. Aynı heyecanı, aynı sorumlulukları sizlerle birlikte ben de hissediyorum. Ne siz yalnızsınız, ne ben yalnızım. Ülkemiz zor bir dönemeçte. Bu seçimlerde ülkemizi geleceği belirleyecek, ülkeyi çağ dışı bir karanlığa çekmek isteyenlere karşı ortak bir mücadelemiz var hep beraber. Bu mücadeleyi birlikte yürüteceğiz.
Hayırlı olsun, başarılar dilerim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ali Hocam, teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.